İtalyan lezzetlerini sevenler, vakti olmayanlar, farklı tatlar arayanlar, acelesi olanlar, ekran başına. Bugünün ilk yemeği pepperoni capperi e olive.
Günaydın, buongiorno. Bugün biber ile iki tane güzel yemek yapıyoruz. Benim arkadaş Tarik markete gitti ve malzeme almak için geldi. Tarik. <laughs>
Ha, şimdi geliyordum. Getirdim malzemeleri.
Tarik, biliyorsunuz İtalya'daki biz biber yemekleri çok var. Ha?
Özel Kaliforniya biberler, evet.
Evet, ama bizde Kaliforniya biber. Bizde bu pepperoni rossi ve pepperoni gialli soruyoruz. Ha? Şimdi ne yapacağız Tarik? Bir tane makarna yapıyoruz. Ha?
Tabii ki de.
Aynı zamanda bir tane meze yapıyoruz. Okay. Yapmak için az zaman var. Makarna pişireceğiz.
O zaman suyu açayım ben hemen.
Su aç. Okay. Tuz ekle. Tuz orada.
Tabii ki de.
Her zaman 10 gram her litre su makarna pişirmek için. Bu penne makarna. Ha?
Su kaynıyor şu anda.
Koy. Yarısı koy. Tarik, bir rica ediyorum. Bu biberler, ha? Julienne kes. Ha?
Tamam şef.
İnce julienne. Karışık yap, problem yok. Ha? Böyle gibi. Ben aynı anda sos yapmaya başlıyorum.
Tamam, makarna su.
Okay. Şimdi makarna yapacağız. Makarna sos yapacağız ve biber yapıyoruz. Bu biber çok seviyorum, meze biberi. Biraz kapri, biraz zeytin. Bu zeytin çok güzel. Şeyden geliyor. Edremit tarafında. Ha?
Bizden.
Orada şey var. Cunda var. Orada bir tane, evet, orada çok güzel yapıyorlar Ayvalık'ta.
Ha, özel hazırlanan.
Bizim sarımsak diş koyuyoruz. Bu Ercan Usta sürekli bize veriyor.
Biberler renkleriyle göze, lezzetleriyle de damağa hitap ediyor.
Şimdi biberleri alıyorum. Ha? Ve sos için başlıyorum. Ha? Burada koyuyorum. Biraz tuz eklerim.
Biraz karabiber. Ve böyle pişirmek lazım. Ne kadar çok fazla değil. Sadece 4-5 dakika. Ha? Ondan sonra el blender ile bir sos yapacağız. Biraz su ekleriz.
Tamam şef.
Nane, fesleğen, ne lezzet vereceğiz. Tarik, sen seviyor musun biberler?
Kaliforniya biberi çok seviyorum.
Ne daha fazla seviyorsunuz? Bir yemek var yani biberiyle.
Yani çünkü
Hı?
genelde biz yeşil biber kullanıyoruz ama
İzgara mı? Acı biber mi?
yani tabii ki de biz ızgara, direkt ızgara bütün şekilde her türlü yemeğin yanında yeriz şef biz Türkler olarak.
Ha? Hı?
Yani bütün şekilde onu közde bir atacaksın, böyle patlayacak böyle biraz.
Şimdi burada ekleyebilirsiniz.
Bu da ikinci yemek için değil mi? Al, ekliyorum.
Evet, at at. Biz İtalya'da ne zaman sebze meze yapıyoruz, daha fazla yani güney, ha? Daha fazla zeytin ve kapari kullanıyoruz.
Zeytin kapari ve taze.
İçinde zeytin ve kapari burada ekleyebilirsiniz.
Tabii ki de.
Biraz tuz ekleyebilirsiniz. Ve bu biberler biraz daha fazla yağ pişirme gerekiyor. Ha? O zaman biraz daha ekstra zeytin ekleyebilirsiniz. Ve dikkat edersiniz, burası çok az tuz ekliyoruz. Çünkü zeytin ve kapari bayağı tuzlu bir şey.
Evet.
Okay? O için de biraz daha dikkat etmeme gerekiyor.
Çok fazla tuzlu olmaması için.
Hiçbir su eklemiyoruz. Bazen biliyorsunuz arkadaşlar ne zaman sebze pişiyorlar, su ekliyorlar çünkü korkuyorlar pişemiyor. Ama bir şey söylemesi lazım. Su ile ondan sonra yumuşakıyor ve bize biraz güzel bir diş falan al dente yapıyorum.
Yumuşak oluyor ve çok hem al dente hem daha güzel görünüyor.
<laughs> Evet. Şimdi makarna durum biraz daha var. Ha? Ya biliyorsun neden Kaliforniya seviyorum? Çok güzel renkler var. Ha?
Ve çok canlı duruyor şef.
Yani evet yani kırmızı, sarı, yeşil.
Çok güzel.
Bu renkler tabakta içeride koyuyorsunuz. Her zaman güzel renk geliyor.
Canlı bir renk oluyor.
Bu makarna bir tane şey söylüyorum. Bu makarna ilk defa abim yaptı bana. Ha? Çünkü insanlar düşünüyor biz sürekli domates sos makarna yiyoruz. Bu doğru değil. Sen çok iyi biliyorsunuz.
Tabii ki de.
Ama burada sos biraz kırmızı duruyor. Çünkü biberler var.
Evet, domates.
Ama biberler ile. <laughs> Bir de sistem var.
Domates değil.
Kumur da pişiyorsunuz. Deri çıkıyorsunuz. Ondan sonra el blender ile sos gibi yapıyorsunuz. Şimdi
Közlenmiş biber gibi.
bizim biberler pişmiş.
Tamam.
Burada sos yapıyoruz ve göstereceğim nasıl yapmak lazım.
Şimdi sarımsak gerek yok şimdi. Ve biraz su ekliyorum.
Biraz.
Hı? Ve kaç tane fesleğen yaprak koyuyoruz. Ve şimdi bir püre gibi yapıyoruz.
Şef Claudio'nun renkli biberler ve fesleğenle hazırladığı sos tam bir gökkuşağı görünümünde.
Ve tabii ne lazım? Mozzarella kesmek gerekiyor.
Hemen.
Bir tane yeter. Makarna pişmiş. Ha? 1,5 dakika daha var. O için ben bu makarna sadece sos içinde koyuyorum ve burada devam pişiyor. Bu çok önemli püf noktası. İyi bir makarna yapmak isterseniz sos içerisinde 1,5-2 dakika pişirme gerekiyor.
Evet.
Böyle iyi bir balans yapıyor. Nişasta sosuyla arkadaş oluyor.
Hem de lezzet
<laughs> Evet, lezzet iyi geliyor.
tam içerisine girmiş oluyor.
Ve şimdi ne yapacağız? Şimdi bizim biberler garnitür yani meze olarak da hazır. Okay. Ne yapabiliyoruz?
Nane
Biraz fesleğen ve nane. Sen nane al. Ve biraz bol koy. Tam kalp ile koy. <laughs>
tam aşk ile.
Evet, aşk. Neden taze baharatları en son koyduk? Çünkü böyle renk daha güzel duruyor ve lezzet aynı daha güzel duruyor. Çünkü çok da oksidasyon yapamıyor.
Canlı.
Daha canlı.
Hem canlı kalıyor.
Evet. Ve tam aromalar duruyor. Çünkü ne zaman biraz pişiyoruz fesleğen ve nane biraz acı geliyor.
Acı.
Bir tane normal tabak, uzun tabak. Biraz daha zeytinyağı ekleriz.
Sıradaki tarif penne con crema di peperoni e mozzarella.
Makarna hazır. Ne yapacağız makarna ile şimdi? Biraz mozzarella ekleriz. Ve biraz hareket yapıyoruz makarna ile.
Mozzarella peynirleri eriyerek makarnanın lezzetine lezzet katacak.
Hah, tamam oldu. Şimdi ne zaman mozzarella uzun bir tel gibi yapıyor, ben seviyorum. Biraz da zeytinyağı.
Nereye gidiyorsun Tarik makarna ile? Burada koy.
Makarna.
Biz yemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Aşk olsun, böyle söylüyoruz değil mi?
Ben yiyecektim aslında şef ama sen görüyor musun?
<laughs> Bak bu senin olsun. Ha? O kadar güzel makarna bizim arkadaşlar unutuyoruz. Ha? Makarna göstermek için. <laughs> Tarik, İtalya'da nasıl söylüyoruz? Afiyet olsun.
Bon appetito.
Söyle onu.
Bon appetito.
Okey, süper. <laughs>
Bu tariflere ve daha fazlasına www.turkmaxgurme.com adresinden ulaşabilirsiniz.
Evde yemekleri ben yapıyorum evde. Normalde ben yapıyorum.
Pardon, anlamadım. Kim yapıyor?
<laughs> Yakalandı bana. Buyurun eşim. <laughs> Yani kim yapıyor evde yemek?
Merhabalar. Ben yapıyorum.
Yani tamam, yani daha fazla o yapıyor ama bazen ben de yapıyorum.
Hayır, ben yapıyorum. O sadece tadına bakıyor. Ama nasıl bakıyor? Ben pizza yapıyorum, pişiyorum. Ondan sonra bir dilim veriyorum. Claudio, hayır, ben bütün pizza tadına bakmak lazım.
Ya bütün değil ya. Ben minicik parçalar her zaman yiyorum.
Senin için mini parça yeter mi?
Ya yetmez ama olsun yani. Ha? Yemek çok güzel bir şey. O zaman çok güzel yemek yapıyorsunuz.
Evet, böyle doğru. <laughs>